Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konsept fikir yapıyoruz. Hem de Brawl Stars'ın konsept fikri. Evet, başlayalım. Sezon 7. Yeni karakter, yeni skinler, yeni özellikler ve dahası. Ama yeni sezon geldi, 7. sezon geldi. Belle. Korsan bu. Çok güzel. Şef Sprout. Bu da bayağı güzelmiş. Yakışıyor Sprout'un kostümleri bence. Avcı Belle. Güzelmiş. Cyborg Piper. Yani pek güzel değil ama. Evet. 7. sezon. Günlük kutular gelsin diyor. İndirim kartı. Bunlardan gelince herhalde indirim yapıyor. Evet. Güzel olabilir. Bu oyuna gelmeli bence. Savaşçı dükkanı. Ha, o karakteri güç puanı, aksesuar, kostüm gibi istediğini alabiliyorsun. Evet. Ha, botları kendin seçiyorsun. Güzelmiş bu da. Yeni harita. Yani oynanır. Oo, yakıyor bu harita. Çok güzel. Bu da çok iyi. Bence bunlar oyuna gelmeli. Yani bu pek güzel değil bence. Olabilir bu güzel, bu güzel. Oynanır yani.